Tekir. Nasılsın? İyi misin kızım? İyisin. Allah iyilik versin. Serin serin yatıyorsun tabii. Değil mi annem? Değil mi annem? Serin serin yatıyorum burada, değil mi? Güzel kızım benim. Bir tanem benim. Tekir. İyi misin annem? Hı? İyi misin kuzum sen? Mama yedin mi? Su içtin mi? Ne oldu, kaşındın mı? Ben kaşıyım mı? Oy. Nerede Tekir? Uzadı, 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 büyüdü. Büyüdü. Tekir, daha ne kadar büyüyebilirsin sen? Hı? Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın kızım? Hı? Ben geldiğimden beri hep vardın sen bu mahallede, değil mi? Kaç yaşındasın annem sen? Beşten büyüksün, değil mi?